Abi kamyondaki adamı vurmak da o kadar basit değil ki. Kaç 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 direkt. Merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Yine gördüğünüz gibi Warzone oynuyoruz. Hemen şuraya bir... Of tamam. Bu iyi oldu. Susturucu var bir de hepsinde. Aha.
Hello.
Diğeri de geliyor. Diğeri de geliyor. Canım yok. Allah bu kötü oldu. Allah cezanı vermesin. Bak burada öksürdüğümü duyuyor. Şu an burada olduğumu biliyor. Ya. Tamam sus lan. Geldi. Of, adamda L M G var ya. L M G farkıyla aldı ha. Armor'ını da kırdık. Ya işte o gazı panikten yanlış atmam çok kötü oldu. Koskoca ağır makinalı verdi ya şu küçücük yerde. Taş atma ha. Diğerine taş at, diğerine. At lan. Tüh, Allah cezanı vermesin. Diğerine taş atsaydı yerini bilirdim. Oy. Allah ya şu. <laughs> Al sana da lan. Yerdeki ölü adamı var ya. Bizim, benim rakip sandım. Yere yatmış. Bekliyor sandım. Ee, adam beni öldürüyor. Kameradan izliyorum şimdi. Geliyor eşyalarımı alıyor. Yine gidiyor köşesine giriyor. Orada bekliyor. Bazen ölüyorum öyle kuleye gidiyorum, geliyorum, diyorum, silah falan topluyorum. Geri geliyorum aynı noktaya, adam hala aynı odada oturuyor. Sağda birini gördüm dedim ya. Doğru görmüşüm. Ama niye dönüp bakmadım? Fırsat kaçırmayayım yani, zaman geçmesin. Direkt buraya uçayım diye. Şöyle güzel bir silah bulalım diye. Bu elimdeki güzel, tamam. Diğer silahla yapamazdım zaten. Adamda... Of çok iyi.
Bro, what the?
<laughs> Bro what the... Ya ne oldu? Adam acayip şaşırdı beni burada gördüğüne. Yedi stun'ı. Of. Lan. Yetmez ha. Oo, şansa bakar mısın ya? Üst üste geldi herkese. Yani şu an burada olmam şans eseri. Kamyon. Kamyon zaten buradaydı galiba. Gelen var. Öldürdüklerimizden. Yuh nasıl ölmezsin? Hadi be. Ya kamyondan var ya. Allah cezanı vermesin, geliyor. Kaç. Kendimizi öldüreceğiz lan.
Abi kamyondaki adamı vurmak da o kadar basit değil ki. Kaç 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 direkt. <laughs> Allah'ım yarabbim. Aha sıkıştın. Oh be. Geber ulan. Of manzaraya bak. Sinema gibi oldu. Bak. Tepede duruyor. Şuradan bizi biri görse. Stadyum. Aha. Tam oralardanmış ses geldi. Çalıların arasındaki yok. Dur. Aha. Of. Şöyle killer ne kadar güzel değil mi? Artık bu videoyu beğenirseniz yani hoşunuza gittiyse beğen butonuna bir parmak atarsınız artık. Abone olmayanlar da abone olursanız çok sevinirim. Kaybedecek bir şeyiniz yok sizin. Ücretsiz ne de olsa. Biz şuralara gidelim abi. Şöyle yüksek yerlere çıkalım. Yüksek zeminlerde oynamak daha avantajlı. Şu otun içinde bir yatıyor da olabilir. He. Başım. Aha. Uf. Havada. Adam tam böyle bir havalandı şeyle. O kuatla beraber. O ara öldü. Abi şu bayrağı alalım. Bir sonraki circle'ı görmüş oluruz. Yerden yere geziyoruz. Bir düşman görelim diye denk gelmiyor şu an. O zaman bir görev yapalım. Bayrak yaparken ışığı görüp gelenler olabilir. Dikkatli olmak lazım tabi. Solo her zaman dikkatli olacaksın abi. Şurada bile biri olabilir yani. Başımıza çok geldi. Kapat kapıyı abi. Biri açarsa duyarız. Gel. Şu tarafta tamam. Çatıdan uçarız oraya. Pingimi merak edenler oluyor. Nasıl o kadar düşük oluyor diye soranlar var bazen. Şu yukarıda solda gördüğümüz içeri girdi. Tamam, buraya geliyor. Burada onu bekleriz uçmadan önce. Arkadaşlar ben Hollanda'da yaşıyorum. dört yıl oldu. Avrupa serverında oynuyorum zaten. O yüzden benim ping bu kadar düşük. Geliyor geliyor. Bir saat sürecek ama geliyor.
Geldi. Üzgünüm dostum. Burada camp kurduğum falan yoktu dostum. Yanlış anlama. Geldik, bayrak aldık. Şöyle bir etrafımıza baktık. Bu M yirmi dört işte bak, bu yeni gelen sniper. M yirmi dört. Alalım, M yirmi dört kullanalım biraz. Bayrağımızı aldık. O ara sen denk geldin. Seni vurduk. Gidiyoruz yolumuza yine. Adam hala orada duruyor. U A V'miz bitti. Umarım orada bekler. Pusuyor yani. Orada oturmuş bekliyor gibi gözüküyor şimdilik. Şuradan bir Dead Silence var mı? Abi genelde buralarda Dead Silence oluyor ya. Bir Dead Silence olaydı alırdık. Hızımıza hız katar, sessizliğimizi de yükseltmiş oluruz. Heartbeats, kimse yok burada. Şimdi markımız nerede bizim? Orada. Adam gitmiş midir? Şu an Heartbeat'te gözükmediğine göre yani şu an Ghost almış olamaz. Almamıştır. Buradan aşağı inmiş adam. Aynen. Buralarda olabilir. Aha. Budur herhalde. Of. Lan gaz geldi, gözükmüyor adam. Allah cezanı. Kaçırma ya. Air strike vur. Gerçi ah neyse, adam gözüküyor zaten. Tamam, kill'imizi aldık, gördünüz mü? Gördüğümüzü kaçırmıyoruz. Ama olan bizim air strike oldu. Air strike'ımız boşuna gitti şu an. Çık hadi, çık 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 çık. Kanaldan mı geçiyor acaba? Aha. Allah cezanı. Ya bu gibi durumlar çok sinirimi bozuyor ya. Tam böyle gazın ucunda durursan gaz maskesi geliyor falan. Bu self revive aklından geçirme. Hadi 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 hadi. Maskemiz kırıldı arkadaşlar. Maske kalmadı. Şurada ala biri var mı acaba? Oradakiler öldüydü gerçi ya. Ama şeyler ala duruyor. Boxlar. Tamam. Diğeri öbür tarafta. Abi şuraya bir gidelim bak. Mermimizi tazeleriz. Armor, armor'ımızı tazeleriz. Gerilim başlıyor bak. Az kişi kaldıkça gerilim bayağı artıyor. Gaz maskesi aldık. üç diş varmış. İyi. Hiç yoktan iyidir tabi. Aha.
Ulan abi. Bak kamyondaki aldı orada birini. Yürüyerek gelse buraya alırız onu rahat. Ama kamyona biniyor. Trofisi var üstünde bak. İşte bundan uzak duracaksın o zaman. <clears throat> Git git yanımıza sağ. Taşın sağındaki gölgede kalan yer yok mu siyah? Orada biri var sandım ha. Abi bu adam bizi görmüş, nasıl gördüyse artık. Ya öylesine tur atıyor ya da bizi fark etti. Araç sürerken tabii üçüncü şahıs olarak görüyorsun her şeyi. Adam gördü bence ya. Ya sıksak da öyle kolay gitmiyor işte. Git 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 git. Dönme, döndü. Ah be. Ne, ne yapıyor bu ya? Allah hadi kaldık. Geliyor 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 geliyor. Trofisi vardı, unuttum. Oy. Kaç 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 kaç. Maske bitti yine. Geliyor. Allah. Reload reload. Of. Kalbim yerinden çıkmış şu an benim, klavyenin üstünde atıyor. Abi. Geri gelirse öldük ama. Bak hala orada dolanıyor. Abi kaç. Hemen güzel bir şef bulmamız lazım. Bak on iki kilimiz var. Gayet güzel. Gelme artık. Şunu bir tutarsa. Haydi trofisi vardı, unuttum. Hay senin trofine. Şu duvardan atlarsak abi en azından kamyondan kurtulmuş oluruz. Bak. İnşallah aşağıda yatmıyordur ya. Lan. Abi şunu yattığı yere baksanıza ya. Ya şimdi buna ne yapacağız ki? on iki kilimiz var bak, beşinciliğe kadar geldik. Şu adam yüzü-, bak bak yatarak gidiyor, bak bak ayağı bile kalkmıyor adam ya. Bak aldı. Bak eşyalarıma şöyle bir bakıyor. Lazım ne varsa alıyor. Geri gider yatar o şimdi. Bak gördünüz mü? Ey gidi ey. Şimdi bu adama ne yapacağız ki? Neyse. Güzel bir oyun çıkardık yine, ben öyle düşünüyorum. E, umarım video hoşunuza gitmiştir. Gitmişse beğen butonuna bir parmak atarsınız artık. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.